Geldik Google Sheets'te kullanılan arama fonksiyonlarının belki de en önemlilerinden bir tanesine. İngilizce olarak sistemi kullanıyorsanız vlookup, Türkçe olarak kullanıyorsanız düşeyara olarak kullanabileceğiniz bu fonksiyon tıpkı ara gibi, indis gibi aranan değerin istenen özelliğini döndürür. Şimdi düşeyarayı böyle uzun uzun anlatarak çok fazla zaman kaybetmeyelim. Hemen bir örnekle anlayacağız zaten. Eşittir düşeyara fonksiyonunu açalım. Arama anahtarı olarak elbette buradaki kullanıcıyı göstereceğim. Aralık olarak ne yapacağım? Tarihten itibaren seçecek miyim böyle? Hayır, seçmeyeceğim. Ben kullanıcıyı nerede arıyorum bakın. Kullanıcı Sebahattin Köse. Sebahattin Köse'yi nerede arıyorsam benim tablom oradan başlayacak. Neymiş? Salih Öksüz'den başlayacakmış. Hemen bunu alıp bu şekilde seçmem gerekiyor. Noktalı virgül. Dizin olarak da kaçıncıyı kullanacağım artık bunu biliyorum. Yani bu sütun indis sayısı. Kullanıcı 1, işlem 2, tutar 3. Normalde ben buraya 3 de yazabilirim ama özellikle artık kaçıncıyı da öğrendikten sonra biz kaçıncı ile birlikte düşeyara fonksiyonunu kullanmaya da alışalım. Kaçıncı fonksiyonunu açtık. Arama anahtarı tutar olacak. Noktalı virgül. Hangi aralıkta işlem yapacaksam kullanıcıdan tutara kadar seçiyorum. Noktalı virgül. Tam eşleşme yapması için 0 diyorum. Kaçıncıyı kapattıktan sonra tekrar noktalı virgül koyduğumda düşeyaranın içerisine geri geleceğim. Burada bir sıralı ifadesi var. Bu sıralı ifadesi de tıpkı kaçıncının burada görmüş olduğunuz son maddesi gibi, yani arama türü gibi tam eşleşme mi yakın eşleşme mi yapılacağını soruyor. Biz de tam eşleşme yapması için yanlış diyebiliriz, 0 diyebiliriz. Eğer 1 ya da doğru dersek yaklaşık eşleşme olur. Ki isimlerde yaklaşık eşleşme olmaz. Neden? Bir aralık olduğunu düşünelim. 1'den 10'a kadar veri var. Biz buradan 9'u siliyoruz. Ama aradığımız değer 9. Yaklaşık eşleşme dediğinde bize 8'i getirecektir. Yani sayısal ifadelerle biz bunu yapabiliriz. Ama metinsel ifadelerle bunu yapmanın pek bir anlamı yok. O yüzden buraya bir sıfırı yani yanlışı yazıp işlemi bitiriyoruz. Sonrasında Enter'a bastığımızda 24.597 değeriyle karşılaşıyoruz. Sebahattin Köse'nin tutarı buymuş. Şimdi gelip mesela Engin Yurt'u seçersek bu değer değişecektir. Veya diğer kullanıcıları da seçtiğimizde bu değer değişerek bu şekilde devam ederek gider. Google Sheets'te düşeyara fonksiyonu bu kadar. Sonraki arama fonksiyonlarından bir tanesini daha geçebiliriz.